Mutlaka Amerika'daki gelişmeleri takip etmeye, aktarmaya da devam edeceğiz ama başkent gündemiyle devam edelim şimdi. İki gün önceydi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti, hatırlayacaksınız. Sürpriz buluşmalara bugün bir yenisi eklendi. Erdoğan bu kez Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ü evinde ziyaret etti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kapıda karşılandı, kapıdan uğurlandı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürpriz ziyaretlerine devam ediyor. Önceki gün M H P lideri Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret eden Erdoğan bu kez Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ü evinde ziyaret etti.
seksen altı yaşındaki Asiltürk'ün Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan evinde bir saat görüştü ikili. Ziyaretin ardından Asiltürk Erdoğan'ı makam aracına kadar uğurladı. Erdoğan, Asiltürk'ün evinden ayrılırken kendisini balkonlarından selamlayanları da karşılıksız bırakmadı. Çevredekilerin sevgi gösterisiyle Bahçelievler'den ayrılan Erdoğan'ın külliyede de bir ziyaretçisi vardı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u kabul etti.